Bir gün Nemrut, İbrahim aleyhisselamı ateşe atmaya karar verdi. O kadar büyük bir ateş yaktı ki kendisi bile yaklaşamıyordu. Alevler göğe yükseliyor, insanın içine korku salıyordu. O sırada küçücük bir karınca dikkat çekti. Ağzına minicik bir damla su alıyor, var gücüyle ateşe doğru koşuyordu. Tekrar tekrar gidip geliyor ama ateşe yaklaşamadan bırakıveriyordu suyu. Bunu gören bir mübarek zat dayanamayıp sordu. Ne yapıyorsun sen? Karınca duraksamadan cevap verdi. Sorma, Allah'ın peygamberi yanacak. Ateşi söndürmeye çalışıyorum. Mübarek zat merakla sordu. Senin şu küçücük bedeninle taşıdığın bir damla su, bu koca ateşi söndürebilir mi? Karınca iman dolu bir sesle şöyle dedi. Vallahi Cenab-ı Allah herkese gücüne göre hesap sorar. Benim gücüm bu kadar. O sırada bir de ne görülsün? Bir yılan da ateşe üflüyor. Alevleri daha da harlıyordu. O da kendince büyük bir keyifle işini yapıyordu. Mübarek zat ona da sordu. Sen ne yapıyorsun? Yılan sinsice gülümsedi ve şöyle dedi. Bugün bayram. Bir peygamber yanacak. O da kendi gücü yettiğince kötülüğe destek oluyordu. İşte hayat böyleydi. Allah nasıl hayvanları iki grupta yaratmışsa, insanları da öyle yaratmıştı. Biri ateşi söndürenler, diğeri körükleyenler. Cenab-ı Hak bizleri ateşi söndürenlerden eylesin.
Bu tarz videoların devamı için kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve paylaşmayı unutmayın. Allah razı olsun.